Merhabalar arkadaşlar. AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Bugün AliExpress'te size iptal geri ödeme detayını anlatacağım. Ben Etsy'de dropshipping yapıyorum biliyorsunuz. Etsy'de gönderiyorum ürünlerimi. Ve bugün bir tane sipariş yanlış verdim. Yani yanlış vermedim aslında, adres farklı çıktı. Ve siparişi iptal ettim, değiştirdim. Tekrardan yeniden göndereceğim. Ve biraz pahalı çıktı. Satıcıyla da görüştüm. Satıcıyla da pazarlık yaptık. Biraz fiyatı düşürdü bize tabii ki de. Uygun fiyata getirdi. Yani sizlerin de AliExpress'te satıcılarla görüşüp siparişinizi, sipariş fiyatlarınızı, fiyatlarını düşürebileceğinizi siz de görmenizi isterim. Sizler de yapabileceğinize inanıyorum. Ben bir tane sipariş yanlış vermiştim. Bu siparişi iptal ettim. Daha sonra da firma yani iptal ettim. İstek oluşturduk. İptal süreci başladığı zaman istek oluşturuyorsunuz burada. Oluşturduğunuz işlem istek işleme dönüşüyor. İşleme alındı diyor. Ve bir gün sonra, 2 gün sonra hesabınıza yatıyor. 3 günde sürebilir. Bu süreç belki uzayabilir, kısalabilir. O süreçten tam bahsedemem. Çünkü firma ile alakalı. Gönderi geçmiş diyor. Buna girmeye gerek yok. Bu zaten şöyle göster, neyse şöyle gösterelim diyecektim de göstermesek. Evet, bu şekilde gösteriyor. İstek oluşturduk. Aynı dakika içerisinde ben istek oluşturdum. İstek inceleniyor diyor. İnceleniyor dediği zaman işlemi almışlar. İşlemi alındı. En son tamamlandı kısmı var zaten. O süreç tamamladıktan sonra kredi kartınız hesabı yatıyor. Ama fazla sürmüyor. Benimki bir defa olmuştu. 2 gün, 2-3 gün içerisinde hesabınıza geliyor. Direkt ödeme AliExpress sizin hesabınıza yapıyor. Orada görebilirsiniz. Yani ne kadar harcandığını. Hani ben de 70.50 dolar harcadım. İade tutarı bana 70.50 dolar iade edilecek. Daha sonra tekrardan satıcıyla görüşeceğim. Görüştüm ve hala da görüşmekteyim. Fiyatı düşürebilirse düşüreceğim. Eline geldiği kadar ne kadar çekersek çekelim kar kardır. Bir ürün için 70 dolar vermek çok şey bir hani bundan da pek bir kazancımız var. Çok şükür de daha fazla niye olmasın? Siz de kazanabilirsiniz. Biz hepimiz kazanalım. Türkiye'ye faydamız olsun. Bir nebze olsun tuz atalım. Ama sizlerin de dediğim gibi siparişinizi yanlış verdiğinizi düşünüyorsanız iptal süreci başlatın. İstek oluşturun. İstek işlemi alınıyor. Alındığı zaman tamamlandıya geçiyor. Sizler de bu şekilde siparişlerinizi iptal ederek yanlış olan siparişlerinizi ya da adres numarası, cep numarası yanlış olursa siz de direkt bu şekilde iptal edebilirsiniz. Siz işlemi oluşturabilirsiniz. Video burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.